Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'ın 23. bölümünün en son görüntüleri sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Neler oluyor Yalı Çapkın'ın en son görüntüleri sizlerle bölüşüyorum. Halis Ağa Seyran'ı evden kovuyor. Ferit'le Seyran boşanmaya kararlı. Neler oluyor arkadaşlar? Sonuncu yemekten görüntüleri hemen sizlere de bölüşüyorum. Seyran bir daha eve dönmeyeceğini söyledi. Herkesi şok eden yepyeni olaylı görüntüleri sizlere de bölüşüyorum arkadaşlar. Halis Ağa ile Ferit'in ve Seyran'ın şu fotoğrafını sizlere de bölüştüm. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.